Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi Sağtur bölgesindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz iki yüz kırk metrekare arsa içerisinde beş artı bir ayrı mutfaktan oluşan müstakil havuzlu villamızın sunumunu yapmak için geldik. E, havuz başındayız. Şu an tanıtımı buradan başlamak istedik. E, villamızın fiyatı on milyon T L. Pazarlığımız mevcut. E, mal sahibi gurbetçi bir abimizin villasını tanıtacağız. E, şu an kendisi de e, gurbette, yurt dışında. E, villamızın fiyatı on milyon T L. Pazarlığımız mevcut. Takas kabul etmiyor mal sahibimiz. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden villamızı tanıtmaya başlayalım. Burada hemen havuz başındayız dedik. Yaklaşık otuz kırk metrekare büyüklüğünde bir havuzumuz var. Tam karşımda bir yapay şelalemiz bulunuyor. Bahçe duvarlarımız da taş duvar işçiliğiyle yapılmış. Hemen e, havuzumuz savaklı sistemden yapılmış. Denge deposu ve motor alanında tam karşıya bırakılmış. Bitişik nizam ama tamamen girişimiz müstakil, havuzumuz tamamen bize ait e, müstakil bir havuzumuz var. Denize de sadece yedi yüz metre uzaklıkta bulunuyoruz. Sağtur plajına, Büyük Anadolu'nun olduğu plaja yedi yüz metre uzaklıkta bulunuyoruz. Gerçekten çok geniş ve kullanışlı bir villanın sunumunu yapacağız. Villamız aynı zamanda full eşyalı olarak satılık. Şöyle dış cepheyi de almanı istiyorum. yedi yirmi dört güvenlik kamera sistemleriyle de korunuyor villamız. Aynı zamanda alarmı da mevcut. Şöyle dilerseniz hemen villamıza doğru geçelim. Burada bir veranda alanımız bulunuyor. Salondan çıkış yapabileceğimiz büyük boydan pencerelerimiz de var. Hemen burada da müstakil bahçemiz var. Ekilebilir peyzaj alanımız. Peyzaj çalışmamız yapılmış. Güzel çam ağaçlarımız ekili burada. Tam karşımda da e, barbekümüz bulunuyor. Yazın mangalınızı yakıp keyifli vakit geçirebileceğiniz bir barbekünüz var. Hemen burada müstakil girişimiz bulunuyor. Onun yanında da yine bir müstakil bahçemiz var. Villamızın ana giriş kapısı hemen burada. Şöyle hemen gösterelim. Arıtma sistemi de takılmış. Ee, biraz kireçli, Didim'in suları biraz kireçli olduğu için arıtma sistemimize takılı. Kireci azaltmak için hemen villamıza giriş yaptım. Seni içeri alayım, şöyle kapıyı kapatalım. Burada bir koridor alanı bizi karşılıyor. Hemen tam sağ tarafında bir e, genel kullanım banyo lavabomuz var. Onun yanında bir vestiyer alanı oluşturulmuş. E, dilerseniz şöyle genel kullanım banyo lavabomuzdan hemen başlayalım. Burada bir duşakabin yeri bırakılmış. Hemen burada bir e, Hilton lavabomuz var. Tam karşında da Kreavit marka e, gömme rezervuarımız bulunuyor. Evet, açık şey ayrı mutfak dedik. Salonumuz ve ayrı mutfağımız bulunuyor. Ben hemen salona doğru giriş yapayım. Burada gayet geniş ve kullanışlı salonumuz var. Full eşyalı olarak satılık. Gördüğünüz gibi içinde özel eşyalarını sadece alacak. Geri kalan bütün eşyalar kalıyor. Full eşyalı olarak satılık.
Hemen burada reflekte camlarımız da var. Dış, dış cepheden görmüşsünüzdür. Gayet güzel bir görüntü sağlıyor. Buraya bir yemek masası konulmuş. Bu bahçe mobilyamız. Bu yazın dışarıya çıkarıyorlar. Burada bir tane salıncağımız da bulunuyor. Bu gördüğünüz bütün eşyalar kalacak. Birinci sınıf işçilik ve kalite var burada malzemelerimizde de. Bütün pencerelerimiz aynı zamanda otomatik panjur sistemine de sahip. Şöyle hemen gösterelim. Tek tuşla bütün panjurlarınızı indirebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu malzemeler de yazın dışarıya çıkıyor. İki tane şezlongumuz da bulunuyor. Burada iki tane koltuğumuz var. Ortada bir tane berjerimiz bulunuyor. Hemen ortasında bir sehpamız ve televizyonumuz bulunuyor. Klimamız var burada bir tane Beko marka, gördüğünüz gibi hemen hemen sıfır bütün eşyalarımız. Yani mobilya almanıza gerek yok bu villada. Yerlerde altmışa yüz yirmi porselen seramik çalışmamız var. Tavanda, kenarlarda spot ve led aydınlatmalarımız bulunuyor. Ortada da güzel bir avize düşünülmüş. Hemen ayrı mutfağımıza doğru geçelim. Burada güzel bir renk uyumu yakalanmış. Güzel bir ayrı mutfağımız var. Yine yan taraftaki bahçeye, o barbekü alanına çıkış yapabileceğimiz bir boydan penceremiz de bulunuyor. Buradan o alana direkt çıkış yapabilirsiniz. Ee, antrasit renklerde mutfak dolaplarımız var. Siyah renkte granit malzemeden mutfak tezgahımız bulunuyor. Tezgah arasında da böyle altın desenli güzel seramikler kullanılmış. Buzdolabı yerimiz buraya düşünülmüş. Fırınımız, fırınımız, ankastre setimiz ve davlumbazımız burada bulunuyor. Beyaz eşyalarımız da yine Beko marka. Burada da bulaşık makinemiz bulunuyor. Şöyle üst kata odalarımıza doğru yavaş yavaş çıkalım. Basamaklarımız mermerle kaplanmış. Basamak aydınlatmalarımız takılı. Alüminyumlarım, alüminyum korkuluklarımız da takılmış burada. Hemen burada da merdiven arasını aydınlatmak için bir tane aplik lambamız da bulunuyor. Üst katta da bir koridor alanımız var. Burada tavanda da güzel bir işçilik bulunuyor. Toplamda bu katta üç tane yatak odamız var. Bir tane odamızı gezemiyoruz. Ev sahibinin özel eşyaları bulunuyor. Kilitledi kendisi, kendisi kilitledi. Gitti. Bu odamızı gezemiyoruz. İki yatak odamızı ve genel kullanım banyo lavabomuzu göreceğiz. Hemen burada ilk yatak odamızdan başlayalım. Oversize iki kişilik bir tane yatağımız bulunuyor. Tam karşıda bir tane dolabımız var. Yeterli büyüklükte yine odalarımız. Normalde odalarda e, laminat parke çalışması görüyoruz ama burada odalarımızda da seramik çalışması bulunuyor. Yazın daha kullanışlı oluyor. Bir tane klimamız da var burada. Hemen burada da bir tane yeterli büyüklükte bir balkonumuz var. Yine pencerelerimizin gördüğünüz gibi sineklikleri de takılı durumda. Şöyle diğer yatak odamıza doğru hemen geçelim.
Burada giyinme odalı da diyebiliriz aslında buraya. Giyinme yerine ayırmışlar. Yine bir oversize yatağımız bulunuyor. Burada yine o dışarıdaki balkona çıkış yapabileceğiniz boydan pencerelerimiz var. Bir tane yine bütün odalarımızda olduğu gibi Beko marka klimamız bulunuyor. Yerlerde seramik çalışmamız, tavanda spot led aydınlatmalarımız ve ortada da güzel bir avizemiz var. Hemen burada da böyle giyinme odası tarzında tasarlanmış dolaplarımız burada hazır kurulu. Dediğim gibi sadece özel eşyalarınızı alıp gelip direkt evinize oturabilirsiniz. Burada üstünüzü de değiştirebileceğiniz yeterli bir alanınız bulunuyor. Şöyle hemen üst katımıza doğru çıkalım. Triplex bir villa geziyoruz dedik. Burada bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Yine buraya bir duş yeri yapılmış. İçerisinde nişimiz bulunuyor. Havalandırma penceremiz var. Ve burada da Hilton lavabomuz bulunuyor. Yine Beko marka çamaşır makinemiz var. Hemen burada da Creavit marka gömme rezervuarımız bulunuyor. Triplex bir villa, üçüncü katımıza doğru hemen çıkıyoruz. Toplamda beş artı bir ayrı mutfaktan oluşuyor. Denize sadece yedi yüz metre uzaklıkta bulunuyoruz. Gerçekten güzel bir villa. Burada yukarıda yine bir koridor alanı bizi karşılıyor. İki tane yatak odamız ve bir tane de terasımız bulunuyor. Şöyle ilk odamızdan hemen başlamak istiyorum. Çocuk odası olarak tasarlamışlar. İki tane tek kişilik yatağımız bulunuyor. Yine yerlerde seramik çalışmamız, tavanda spot aydınlatmalarımız var. Bir tane dolap düşünülmüş buraya. Burada bir e, Fransız balkonumuz bulunuyor. Hemen burada da klimamız konulmuş. Gayet yeterli bir büyüklükte güzel bir odamız var. Şöyle hemen diğer odamızı da gösterelim. Yine burada bir genel kullanım banyo lavabomuz da bulunuyor. Duş yeri yapılmış. Gömme rezervuarımız ve Hilton lavabomuz bulunuyor. Burada da son yatak odamızdayız. Beşinci yatak odamız. Yine bir oversize yatağımız bulunuyor. Dolabımız, spot aydınlatmalarımız, yerde altmışa yüz yirmi porselen seramik çalışmamız. Klimamız yine takılı. Burada da reflekte camlarımız var. Hemen şimdi terasa çıkış yapıyoruz. Terasımızın panjuru arızalanmış, motoru arızalanmış. Elle kaldırıyoruz. Biz hemen kaldıralım, terasa çıkalım. Tekrardan görüşmek üzere. Tekrardan herkese merhabalar. Şu an teras alanımızdayız. Panjurumuz arızalı demiştik. Yine burada çok geniş bir alanınız bulunuyor. Dilerseniz üstünü kapatabilirsiniz ve cam balkonla da çevirebilirsiniz. Karşı taraftaki villalarımız bunu uygulamış. Şöyle hemen önümüzde hazine arazisi. Bu gördüğünüz yeşil alan hiçbir zaman kapanmayacak. Hep böyle yeşil alan olarak kalacak. Denize de buradan yürüyerek gidebiliyorsunuz. Evet, dediğim gibi bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde, Sağtur bölgesindeydik. Seni şöyle tam köşeye alacağım.
Ee, Büyük Anadolu Otel'e yaklaşık yedi yüz metre uzaklıkta bulunuyoruz. Orada zaten plajı da var Büyük Anadolu Otel'in. Halka açık bir plaj tabii ki de. Didim'in yine güzel sayılı plajlarından bir tanesi. Oraya sadece yedi yüz metre uzaklıkta bulunuyoruz. iki yüz kırk metrekare arsa içerisinde beş artı bir ayrı mutfaktan oluşan müstakil havuzlu, müstakil bahçeli ve full eşyalı villamızın sunumunu yaptık sizler için. Villamızın fiyatı on milyon T L. Pazarlığımız mevcut. Ee, bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, sağ alttaki butondan Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.